Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, gösterişli, güzel bir modelle geldim. Bu modelden sizler neler yapabilirsiniz? Etol şallar yapabilirsiniz, tığ işi yelekler yapabilirsiniz, bebek yelekleri yapabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kısacası tığ işi örgü alanında kullanabileceğiniz güzel bir model. Şöyle modelin yapımı için elimde Alize Superlana tığ arkadaşlar ipim var. Şöyle ipimi göstermek istiyorum. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum 7 numara tığım. Evet, buyurun dilerseniz modelin yapımına geçelim. Şöyle modelin yapımı için arkadaşlar ben 5 ve katlarında ne yaparsanız yapın 5 ve katlarında zincirler çekip üzerine trabzan geçtim ben. Ters olmaması için de bir sıra sık iğne yaptım. Şöyle modelimin ters düşmemesi için. Sizler birkaç sıra trabzan yapabilirsiniz. Lastik üzerine kurabilirsiniz. Ayrıca bu modeli zincir üzerine kurabilirsiniz. Etol şallarda zincir üzerine kurabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun dilerseniz Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Evet, 5 ve katlarında zincirlerden sonra arkadaşlar kenar biyelerini kenar patlarını da ayarlayın. Kenar trabzanlarını da üzerine ekleyin. Şöyle 3 tane zincir çektim. Ben burada kenar trabzanları hazırlayacağım. Şöyle model göstereceğim için bu kısma şöyle 3 tane trabzanımla başlayacağım. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Kenar kısmı olduğu için 4 tane trabzan atlıyorum. Şöyle bir ilmek uzattım. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek bu şekilde arkadaşlar. Bu ilmeklerimi şöyle ikişer ikişer topluyorum. 1 örüyorum. 2, 3, şöyle ikisini bir, tekrar ilmeğimi de bir çektim. Burada her bir ilmeğimin örmüş olduğum arasına sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, Şöyle bir tane daha 4. Bu şekilde bir görüntü. Yine şöyle arkadaşlar, tığımın başına ipimi aldım. Buradan tığımın başına ipimi almadan, pardon, bir tane tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. Yine 4 tane ilmek. Burada ilmeklerimizi ikişer ikişer 1, 2, 3, 4 ilmeğimi de son ördüm. Tekrar burada yine ilmeklerimi örmüş olduğum kısımlardan sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, şöyle bir de kenar 4. Evet, bu şekilde bir örgü yaptık. Yine tığımın başına ipimi aldım. Zincir çekmedim. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanımın içine ikili trabzan yaptım. Arada iki zincir çektim. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yaptım. Şöyle arkadaşlar. Burada yine tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanıma yine şu kısımda yapmış olduğumuz örneğimizi kuruyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4. Tekrar ikişer ikişer ilmeklerimi şöyle yine burada 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. Yine bunları ikişer ikişer tığımdan çıkartıyorum. Yine burada sık iğnelerimi yapıyorum. 2, 3, 4. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma giriyorum. Burada üçlü çekebilirsiniz trabzanlarınızı. 2 zincir aynı yuvanın içine batın. Yine hiç zincir çekmeden bu yapmış olduğumuz örneğimizden tekrar kuruyoruz. Sıra sonuna örüp gelelim bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şöyle bu sıramı bu şekilde tamamladım. Modelle başladık, modelle bitirdik. Burada kenar trabzanları yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya kalan kısma kenar trabzanlarımı oluşturuyorum. Dediğim üzere siz kenardaki trabzanları eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle en sonuna da battım. Buraya da 4 tane kenar trabzanı yaptım. Bu kısma 3 tane kenar trabzanı. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çektim, geriye döndüm. Buradaki kenar trabzanlarınızı 3'te çekebilirsiniz. Çünkü modelimiz hızlı ilerliyor. Ortada yapmış olduğumuz örneklerimiz hızlı ilerlediği için buraları da 3'te çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimin ters kısmındayım. Şimdi modelimin bu kısmında 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada bu yapmış olduğumuz bir alt sıradaki hemen dolgumuzun üzerini ortalıyoruz. Tam orta kısmından giriyorum. Buraya şöyle 2 de çektiğim trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrar ikili trabzan yaptık. Bir alt sırada üçlü yapıyoruz. Burada ikili arkadaşlar. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımın başına ipimi aldım. Yine burada 3'te çekiyoruz trabzanlarımızı. Birini 1, diğerini 2. 2 tane zincir, aynı yuvanın içine tekrar trabzan yapıyorum. 3'te çekiyorum aradakileri. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen ortalıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle arkadaşlar orta kısmından giriyorum. Buraya ikili çekiyorum. 2 tane zincir, aynı yuvanın içine tekrar ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımın başına ipimi aldım. Yine burada aradaki trabzanımı üçlü yapıyorum arkadaşlar. Birini bir, diğerlerini ikişer. 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımın başına ipimi aldım. Yine bu kısma girdim. İkili trabzan, 2 zincir. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yaptım. Şöyle bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar.
Evet, sıra sonundayım. Yine 4 tane zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bura kenar trabzanlarımızı üçlü çekiyoruz. Tekrar zincirimin tepesine de batıyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Aslında modelimiz iki sıradan oluşuyor. Örneklerimiz yer değiştirdiği için arkadaşlar 4 sırada anlatıyorum sizlere. Şimdi 1, 2, şimdi 3. sıramızdayız. 3. sıramızda yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Zincirim ile birlikte 3 tane kenar trabzanımı oluşturuyorum burada. Tekrar buraya 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buraya tekrardan 3'te çekiyorum şimdi arkadaşlar. 2, tekrar bir trabzan daha yaptım. Şimdi burada hiç arada zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu ara kısma, bu alt kısımda yapmış olduğumuz örneklerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine ikişer ikişer ilmeklerimi örüyorum. 2, 2. Şimdi buradan hemen şu kısımdan başlıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3. Son kısma da yapıyorum. 4. Tekrar burada tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine 1, 2, 3, 4. Yine burada ilmeklerimi ikişer ikişer tığımdan çıkartıyorum. Tekrar buradan sık iğnelerimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada tekrar trabzanımı yapıyorum. Hemen şu modelimin üzerine iki tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine yine trabzanımı yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şimdi bu sıramı da bu aralara modelimi denk gelecek şekilde bu kısımlarına trabzanlarımı yapıyorum. Sıra sonuna geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Yine kenar kısımdayım. Şimdi kenar kısmında yine şu kenarda ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Zincir çekmeden bu kısma giriyorum. Trabzanımı yapıyorum. İki tane bu aradaki iki zincirleri birer de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Yine bu kısma trabzanımı yapıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Kenardaki 4 tane kenar trabzanımı yapıyorum. Buraları 3'te çekelim. Unutuyorum bazen. Şimdi modelimizin ters yüzünden yine aynı şekilde trabzanlar yapıyoruz. 1, 2, 3, 3 tane zincirimi çektim. Geriye döndüm. Burada yine kenar trabzanlarımı oluşturuyorum. 3 tane, pardon 4 tane. Burada yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Bu kısma yine trabzanımı yapıyorum. Aralarda birer zincir çekebilirsiniz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bu model üzerine yapacağımız trabzanları ikili yaparsak daha iyi olur arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir zincir, tekrar trabzan yapıyorum. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp şu kısma geldiğimizde bu ara kenar kısımlarına model, tekrar buraya trabzan, model, trabzan, model yapacağız. Evet, modelimin ön yüzündeyim. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir alt sırada artık ne yaptıysak o şekilde devam ediyoruz. Zincir çekmeden tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Hemen bu kısma model 1, 2, 3, 4. İkişer ikişer Örüyoruz bunları. Sonra sık iğnelerimizi geçiyoruz. 1 2 3 4. Tekrar 1 2 3 4. İkişer ikişer ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Tekrar 1 2 3 4. Zincir çekmeden tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincirimi çekip yine buraya trabzanımı yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ben örneğimi sizler için birkaç sıra daha ilerleyip tekrar modelimi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Çok çabuk ilerleyen 2-3 günde bir yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Etol şal yapabilirsiniz. Çok hızlı ilerleyen bir örnek. Şöyle dilerseniz şu yapmış olduğumuz yerleri beşerli yapabilirsiniz. 5 bu tarafına ilmek, 5 bu tarafına ilmek toplayabilirsiniz. Ben biraz daha böyle kibar olsun diye dörder ilmeğiyle başladım. Evet arkadaşlar, şöyle modelimizin ters yüzü, düz yüzü aslında iki taraflı da kullanılabilir. Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.